İşte böyle uyuyakaldım.
Var var, bazıları çekiyor ama yani genelde orijinal mama istiyor. Yeter ki kendinize bu vakiti ayırın. Ve o soğuk kaşıkla drenaj yapın. Annem hadi git oyna. Merhaba sevgili hanımlar ve sevgili beyler. Yeni bir video çekeyim dedim ama yeni bir video çekeyim der demez oturup kameranın karşısında bir şeyler anlatamıyorsunuz. İlk önce gidip yıkanıp saçınızı başınızı yapmanız, makyajınızı tazelemeniz gerekiyor. Bu da yetmiyor. Az önce fırındaki tepsiyi ciflediğiniz için tırnak uçlarınız çıktıysa insanlara ayıp olmasın diye gidip tırnaklarınıza bir oje sürüyorsunuz. E oje sürerken bakıyorsunuz bir yerleri böyle hani pek hoş değil. Hadi birazcık manikür yapayım şurasına burasına derken bir video çekmek için hazırlık yaklaşık kırk dakika falan sürüyor. Olsun. Ee, internetten çok sıklıkla alışveriş yapıyoruz hepimiz. Bana çok sık da soruyorsunuz hangi, hangi e, sitelerden alışveriş yapıyorsun, e, güvenilir mi diye. Vallahi Türkiye'de otuz altı bin diye okumuştum en son okuduğumda. E, alışveriş, kozmetik alışveriş sitesi varmış. Bunların bazılarının altında yurt dışından alınan böyle Çinli kadınların resimlerini böyle göz hizasından keserek işte şöyle bir resim koyuyorlar. Sonra Photoshop'la onu beyazlatıp yanına koyuyorlar. İşte dünyanın en iyi beyazlatıcısı, buyurun alın, işte iki tane alana şöyle bir tane hediye filan şeklinde. Tabii ihbar ettikçe bunlar kapanıyor. İçinde ne olduğunu bilmediğiniz bir sürü şeylere almanız için size indirimler yapılıyor, işte bir sürü cazip teklifler sunuluyor. Ee, onun için nereden alışveriş yapacağınıza ilk önce bir dikkat edin. Ben genelde e, N on birden, Ay Işığı Organik'ten, Dermo Eczanem'den alıyorum. Dermo Eczanem'den en son yaptığım alışverişte e, stokta olmayan ruju bana aldırtıp ondan sonra paranı ziyade edeceğiz dediler. Ama para hala iade olmadı. Şimdi bir de onunla yazışmak lazım. Şeytan diyor ki al benim sadakam olsun yeter diye bırak filan yani. Bunlarla uğraşmak istemiyorsanız e, yani güvendiğiniz yerlerden yapın. Ben Ay Işığı Organik'ten yaklaşık üç yıldır alışveriş yapıyorum. Gayet de memnunum. Çok da tatlı bir hanımefendi var orada. Ha, ne soru sorarsanız sorun gayet güzel cevaplar veriyor ve bilgili insanlar. Kimyadan anlayan, kozmetikten anlayan insanlar. Velhasıl kelam, şimdi ürünleri anlatmaya başlamadan <laughs> önce şunu da aklıma takılan bir şeyi de sizlere e, anlatmak istiyorum. E, verdiğiniz sipariş, benim siparişim burada faturamla beraber. Verdiğiniz sipariş size bir sürü böyle pıt pıtlı kağıta sarılmış olarak geliyor. Hani böyle naylonlar var ya, hani patlatıcı böyle içimiz ferahlıyor. Heh. Bu naylonlar e, içerisinde hava kabarcıkları verilerek iki kat üst üste basılıyor. İçeride bir e, amortisör görevi görecek, e, travmaları işte amorti edecek bir ta- şey yaratılıyor. Fiziksel alan ve polietilenden yapılıyor. Polietilen, polipropilen, e, bildiğiniz naylon. Ben bu naylonları her seferinde tamam karton kutuyu Doğada dönüşebiliyor. E, zaten toplayıcı çocuklar onları alıyorlar. Onları ayrı koyuyorum. Ama şu naylonlar, yemin ediyorum ürünlerimi açtım. Yani şu kadar ürün aldım. Bu ürünlerin her biri yaklaşık işte otuz santimlik, yarım metrelik falan. E, bu pıt pıtlara sarılmıştı. Hepsini çıkarıp naylon kutuya tepiştirdiğimde naylon kutu doldu. Bunlar doğada çözülmüyor. Yani bildiğiniz plastik. Benim gibi sipariş veren, işte hani yolda giderken kırılmasın, aman başına ürünün bir hal gelmesin diye bu tip şeylere sarılıyor. Gayet normal. Ama biz bunları atıyoruz ve aynen hani naylon poşetlerin nasıl tanesi yirmi beş kuruşa çevrildi. Bu pıt pıtların yerine de başka bir şey bulmaları lazım diye düşünüyorum. E, şimdi biyo çözünür e, naylonlar yapıldı. Bunlar yine bildiğiniz bu e, polietilen ve polipropilenin içerisine nişasta bazlı bir şeyler ilave ediliyor ve biyo bozunur hale getiriliyor. E, dolayısıyla doğaya da zarar vermiyor. Hem o nişasta ile beraber e, farklı bir yapıya dönüşerek doğada yok oluyor. Hatta faydalı olduğu bile söyleniyor. Ama bunun maliyeti diğerinin beş katı oluyormuş. Şimdi oturup bir şeye karar <laughs> vermemiz lazım. Ya benden sonrası tufan diyeceğiz. Yani ben yaşadığım sürece dünyada yağmur yağmaya devam ediyorsa ne ala, e, ırmaklar hala zehirlenmeden akabiliyorsa ne ala, e, işte e, zehirlenmiş meyveler hala çıkmadıysa ve ben zehirsiz olanlarla idare edebiliyorsam ne ala gibi böyle bir düşünceye de sahip olabilirsiniz. Çok var böyle insan. Bu benden sonrası tufan demek. Yani ne torunu ne çocuğu ne bundan sonraki dünyada yaşayacak insanların zorluk çekip çekmeyecek <laughs> umurunda olmayan insanlar. Bir de diğerleri var. Ben yaşarken ve ömrümü tamamlarken kendime de, etrafıma da, çevreye de, sisteme de, canlıların hepsine, yani ağacından, bitkisinden, neyse, meyvesinden, sebzesinden, e, insanına, hayvanına kadar bunlara zarar vermeden nasıl yaşayabilirim, daha ne yapabilirim, katkım ne olabilir diye düşünenler. Ben ikinci sınıfa dahil oldum. Çocukluğum e, soğan tarlalarında, ineklerin arkasından koşarak, işte değil mi, tavuk kümesinin içine girip oturarak falan geçtiği için e, onlar benim hayatımın bir parçası ve e, onlara zarar verdiğim zaman aslında kendime zarar verdiğimi fark ederek büyüyen bir nesilim. E, mesela biz ilaçlanmış kayısı ya da çağla yemezdik. Yani çağla kendi kendine orada büyürdü. Belki bazen bit ilacı vardı, anneannem ondan sıkardı filtre böyle fos fos diye. E, bizim öyle fazla bir şeyimiz yoktu. E, zehirlenebilecek kapasitemiz yoktu. Ama e, şimdi daha çok ürün alabilmek, Daha çok verim çıksın diye çabalamak için, e, çoğaltmak için doğanın ve bitkinin e, yapısına aykırı işlemler yapılıyor. Yani bu G D O dediğimiz şey, yani genetiğini sebzenin ya da meyvenin değiştirerek onların daha uzun süre daha çekirdeksiz, daha kırmızı, daha sulu olmasını sağlıyoruz ve daha dış etkenlerden az etkilenir olmasını sağlıyoruz. Ee, bunları yaparken de onun kendi doğal yapısını değiştirmiş oluyoruz ve G D O'nun insan bedeninde nereye kadar etkili olup olmadığı daha kanıtlanmamışken ülkemizde yüzde dokuza kadar izin var. Kız kardeşim Almanya'da yaşıyor. Ee, onunla konuştuğumuzda <clears throat> Almanya'da kesinlikle yasak abla dedi bana. Yani genetiği değiştirilmiş tohum, e, sebze, işte bunların üretimi ve e, halka sunulması yasak. E, şimdi bunlar varken <laughs> kozmetiklerin içinde ne var ne yok, hangisi bana zarar verir diye düşünerek yaşamak da hani bir huni yerine kafaya iki huni takmaya benziyor. Hangi biriyle uğraşacağız? Yani mesela e, ben yüz kremlerinin içerisinde e, parafin e, ya da şöyle söyleyeyim, petrol türevleri olmasını pek sevmiyorum. Sevmeme sebebim çok basit. Aslında bu petrol türevleri cilt üzerinde çok güzel bir e, incecik muşamba örtü oluşturuyor ve su kaybını önlüyor. E, dolayısıyla cilt daha diri, daha az kuruyarak daha sağlıklı, nemli kalabiliyor. Ama eğer gözeneklerinizde bir bakteri sorunu varsa, ara sıra sivilce çıkarabilecek tipteyseniz, biraz fazla e, yağlanmaya müsait e, cildiniz varsa, adet dönemlerinde mesela birden cildiniz karmadan yağlıya falan dönebiliyorsa, bu petrol türevleriyle e, yapılmış kremleri kullandığınızda o örtü altında bakteri oluşması daha kolay oluyor. Benim karşı olma sebebim bu. Yoksa parafinden çok böyle hani zehirlenecek falan bir halimiz yok. Ama eğer içerisinde parafin olan kremler kullanıyorsanız, yani petrol türevleri, bu dediğim hani yumuşak koruyucu örtü, su geçirmez örtü diyelim oluşturan kremleri kullanıyorsanız akşamları cildinizi çok iyi temizlemeniz gerekiyor. Yani onun üzerine günün kiri tozu biniyor, akşamları makyaj yapıyoruz filan, hepsinin bunların akşamları temizlenmesi lazım ve iyi temizlenmesi lazım. Gözenekten ki gözeneği tıkamasın. Şimdi diyeceğim o ki nereden nereye geldim, yine kalktım. <laughs> Şunları anlatacaktım, nereye geldim ya Rabbim. Olsun, iki ayrı video yaparım belki de. E, kozmetiklerin içerisinde zararlı kimyasallardan e, tedirgin olurken bir yandan da bu bizim hani derimize sürüyoruz, kanımıza karışıyor diye korktuğumuz kimyasalların çoğu ilaç sanayinde serumların ya da merhemlerin ya da yuttuğumuz ilaçların içine de karıştırılıyor. Yani diyeceğim o ki burada bir dengeyi bulmak bizim görevimiz.
E, bir maddenin etkisini koruyabilmesi ve işlevini yerine getirebilmesi için başka maddelerin de yardımına ihtiyacı oluyor. Ya da iki madde birleştiği zaman üçüncü bir madde de açığa çıkarabiliyor. Bunları göz önünde alarak formüller hazırlanıyor. Onun için hani bu kremin içerisinde işte şu var e, deyip e, tedirgin olmanızın pek alemi yok. Çok sık kullanmıyorsunuz böyle, hani ilaçlar da öyledir ya, sürekli kullanılmaz. E, ama yine de içeriğin temiz olmasına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ama çok da pimpirik yapmanın gerçekten anlamı yok. Zaten yediğimiz o domatesin içinden çıkan çalıları görüyorsunuz. O artık domates değil. O sadece mates. Domunu atmışlar. Artık tohumu değişmemiş, hiçbir şey kalmamış. Ve bazı yasalarla biz e, bu tohumları kullanmayı garanti etmişiz. Bazı ülkeler bunlarla ilgili anlaşmalar yapmış. Biz de özel zamandan bu zamana kadar, en sonunda galiba iki bin on beşte bunu teyit edip onaylamışız. Dolayısıyla ne olur hani bir şey kullanırken eğer hamileyseniz evet çok dikkat edin. Hamilelikte nasıl ilaçlara karşı belli bir şeyiniz vardır. Hani selektif olmanız lazım. Ama yani çok da böyle eşelemenin manası yok. Yani e, hayat böyle maalesef. Ve biz bazı şeylere karşı çıkıp fikrimizi beyan ettiğimizde çoktan iş işten <laughs> geçmiş oluyor. Kaderci olmayı sevmiyorum. Tabii ki ne gelirse Allah'tan gelir ama doğru bildiğinizi söylemek ve ilim Çin'de de olsa gidip bulmak zorundasınız. Siz de ben de. Diyeceğim o ki şimdi buradaki diğer ürünleri anlatmayayım, çok uzun olacak. Ben size sadece buradan hani Ayışık'a gitme sebebim buydu zaten. Hani saç boyası arıyordum ya kendime, organik. Organik saç boyası evet, bir tek e, organik sertifikası varsa onun organik olduğuna inanabilirsiniz. Çünkü organik demek iki şeyin bir araya gelip reaksiyon oluşturmadığı saç boyası demek. Yani bir boya eğer ben organikim diyorsa içinde iki tane karıştırılan tüp olmaz. Tek bir tüp vardır. Onu alıp sürersiniz. Logona'nın var mesela. Sante'nin var organik saç boyaları. Kına bazlı bunlar. Kınanın da çok büyük alerjisi var biliyorsunuz. Yani herkes kınayı da kullanamıyor. O dövmeler var ya hani geçici dövmeler. Ondan bile deli gibi alerji döken insanlar var. Ama organik saç boyası diyorsanız bunları alacaksınız. Bu da saçın telindeki o pulcukları açıp içine yani bir kimyasal reaksiyonla onları açıp içine boyayı koyup tekrardan kapatmadığı için, sadece üstünü streç film gibi kapladığı için organik boyayla saçınızı boyadığınızda bilemediniz on beş gün yirmi gün sonra saçınızın üstüne hemen hemen hepsi akıp gidecek. Çünkü dışarıdan sürülen bir boya diye düşünün. Yani bunun üstünü renk kaplıyor. Yıkadıkça akıyor, her gün duş alıyorsanız ya da gün aşırı.
Onun için bu tip organik sertifikaları boyaların <clears throat> bir öncesinde bir boya sonrasında kullanılmak üzere iki tane ürünü vardır. Biri saç üzerinde kalmış olan krem kullandıysanız eğer, böyle dimetikon gibi böyle e, boyanın saça tutunmasını engelleyici bir tabaka varsa onu akıtmak için. Diğeri de sürdüğünüz o rengin oraya sabitlenmesi için. Yani bir organik boya yapmak istediğiniz zaman bir öncesinde saçı arındırıcı, ardından organik boya, ardından sürdüğünüzü hiç olmazsa biraz daha kalması için sabitleyici üç ürün kullanmanız gerekiyor. E, tutmuyor. Tutmuyor. Ama çok kanser hastası var. Çok böyle bağışıklık sistemi düşük insan var. E, hanımlar e, istemiyorlar beyazları gözüksün. Bunu kullanmak zorunda kalabilirler. Ama dediğim gibi eziyet, yani yirmi günde bir saçınızı boyamak zorundasınız. Ha sağlıklı mı? Evet, evet sağlıklısı. Ama bir ürünün saç boyası seçerken size önemli olan e, beyazlarınızı kapatması, e, saçınıza zarar vermemesi ve hiç olmazsa hani bir ay gitmesi. Bu üç özelliği arıyoruz. Bunun için e, içerisinde mutlaka oksidan bir şey olması lazım. Yani rengin sabitlenmesi için saç pulcuklarının bir kimya ile açılması, içine rengin konulup pıt diye ondan sonra kapatılması gerekiyor. Ama bu işlem yapılırken saçın derisine, saçın kendine ve e, saç derisinden e, kan yoluyla e, dolaşım sisteminize karışacak e, kimyasallara dikkat etmek lazım. İşte e, Ayşe Organik'te Kolora Zero diye bulduğum boya bu. Nereden buldunuz derseniz şöyle söyleyeyim. Şuraya not aldım. Paris'te e, Güzellik ve Kişisel Bakım Zirvesi'nde Webel Award iki bin on yedi ödüllerinde Kolora Zero, yani bu saç boyası Bulgar malı ama yüz yıla yakındır üretim yapan bir firma. Natürel ve free kategorisinde birincilik ödülü almış. Bu ne demek? Natürel, doğal ve organik arasındaki farkı bilmek gerekiyor. Organik olabilmesi için bir ürünün onun bir sertifikası olması lazım. Yani müfettişler tarafından, organik kurumu tarafından onaylanmış, içerikte evet sağlığa zararlı kimyasalları olmadığı damgalanmış ve sertifikası verilmiş olması lazım. Natürel, doğal içerikler kullanılmış demektir. Ee, ama bu demek değildir ki yumurtayı kırarken biz içine birazcık da kimyon katmadık. Anlatabiliyor muyum? Doğal kelimesi çok aldatıcı bir kelimedir. Ama free kelimesi, ki benim kendi cilt bakım ürünlerinde de kullandığım o beş free, yedi free, sekiz free demek. Ee, vücuda kozmetiği uyguladığınız zaman deri yoluyla kan dolaşımına çekilecek olan kimyasalların en sert sekizinden arındırılmış, yedisinden arındırılmış, altısından, beşinden arındırılmış demek. İşte bu Kolora Zero E, natürel free kategorisinde şey yapmış, ödül almış. Şimdi içinde neler yok söylüyor burada. Ay çarptım kameraya da. Takayım, gözlüksüz göremiyorum. Amonyak yok. P P D, resorsinol, bir naptol ve mineral yağlar. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar ne? P P D'yi çok sık duyarsınız. E, parafenilendiamin. Bu çok alerjen bir madde. E, aslında boyayı sabitlemeye yarar boyaların içerisinde. Arilaminler grubundan e, çok sık alerjen bir etkisi olduğu ve kan yoluyla da e, geçtiği sabitlenmiş bir şey. P P D yok bunun içerisinde. Bu iyi bir şey. Özellikle hamileler çok dikkat ediyorlar bu tip malzemelerin içermemesine. Resorsinol saç boyalarında çok sık bulunan e, endokrin bozucu ve tahriş edici bir madde. Yani eğer çok sık resorsinol içeren bir saç boyasıyla cilt, saçınızı boyuyorsanız e, ve içerisinde P P D de varsa, mesela market boyalarının çoğunda var ve adet düzeniniz ara sıra bozuluyor, neden olduğunu anlamıyorsanız bunun yüzünden olabilir. Bunda yok o. Yani bu açıdan gönlünüz rahat olabilir. Bir naptol yine e, alerjik bir madde. Çok sık alerjik reaksiyon yapan bir madde. Organlara hasar verebiliyor. Çünkü organlara da ulaşabiliyor. Eğer saçınızı boyadıktan sonra ishal oluyorsanız, baş ağrısı oluyorsa ya da kendinizi halsiz hissediyorsanız işte bir naptol bunun sebebi olabilir. Bunda yok. E, kuaförden geldikten sonra annemin kustuğunu hatırlıyorum ben gençken ama Sandra'ya boyatıyordu saçını o zamanlar. Muhtemelen her seferinde zehirleniyordu kadıncağız. Şimdi e, evet ödül almış bir boya. E, için şimdi açıp size göstereceğim. E, bu konuyu kapatmadan şunu da söylemem gerek. Avrupa Birliği Komisyonu saç boyalarında kullanılan yirmi iki kimyasalı e, yasakladı. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin yedi falan olması lazım. Eğer yani hafızam beni yanıltmıyorsa. Çünkü mesane kanseriyle ilişkisini saptadılar. E, çünkü endokrin bozucu, yani hormonları etkilediğini e, kanıtladılar bu yirmi iki kimyasalın. Ve e, bazı kimyasallarında meme e, dokusunda çoğalıp büyüdüğü saptandı. Onun için size tavsiyem, yani gidip böyle abuk subuk şeylerle kafanızı boyayacağınıza kestirin saçınız minnacık kalsın. Ne bileyim boyamayın, başka bir şey yapın ama canınız her şeyden daha önemli. Yani bir şeyden tasarruf edecekseniz Allah aşkına şeyden yapmayın. Yani bunu saç boyasından ya da güneş kreminden yapmayın. E, vücudunuz deriye sürülen birçok maddeyi emiyor. Buna organlara hasar verebiliyor, kan dolaşımıyla hormonlarınızı değiştirebiliyor. Hiç gerek yok. Yeteri kadar G D O alıyoruz her taraftan. Bak şimdi yine buram ağrıdı ya. Neyse. Ee, diyeceğim o.
Dedim Bulgaristan'da üretim yapılıyor. Ödül kazandı free kategorisinde. Şimdi bunun içerisinde e, kullanım kılavuzu o kadar detaylı ki ben şey, bir de Türkçe konulmuş olması da beni çok mutlu etti. Çünkü çoğu firma ithal ediyor ürünü ama Türkçesini koymuyor. Bunu temiz saça yapmıyorsunuz. Saçınız kirli yapıyorsunuz ama üstünde eğer şey varsa işte sprey, jöle böyle falan gibi bir şeyler mecburen şampuanlıyorsunuz ama saçı oradan kurutuyorsunuz. Hafif nemli olması lazım yani. İçerisinden neler çıkıyor göstereyim. Şu aktivatörü. Benimki bu arada bakır kızıl. İnşallah bu sefer tutar şu renk. Benziyor mu? Aslında benziyor ya. Ee, bunu bunun içine koyuyoruz. Üstünde de yazmış elli bin kere. İşte amonyak, P P D, resorcinol, naptol, bilmem ne, mineral yağ ve S L S falan içermez diye. Bunu buna boşaltıp çalkalıyoruz. Saç köklerini sürüyoruz. yirmi dakika sonra uçlarını tarıyoruz. Ondan sonra kırk beş dakika maksimum bekleyin diyor. Yıkıyorsunuz filan. İçine eldiveni de çıkıyor. Şöyle. Ayrıca İngilizce şeyi de bırakmışlar içinde. Hani daha detaylı isterseniz buradan da bakabilirsiniz. Ee, şimdi Kolora Zero amonyaksız boya bu. Karıştırdık. İyi. Bittikten sonra şampuanla temizlemiyorsunuz saçı. Tabii ben şimdi bekliyorum kökleri çıksın, bunu kullanacağım. Bu saç maskesi şeyden sonra yapılıyor. E, boyadan sonra. Şampuan yapmıyorsunuz. E, maskenin içerisinde aspir yağı var. Hindistan cevizi yağı var. Kestane özü var. Hem parlaklığını koruması hem de rengi sabitlemek ve kalıcılığını arttırmak için. Bence bu çok. Şunun yarısı kadarı bir kereliğine gider. Diğer yarısını da işte üç gün sonra yıkadığınızda kullanırsınız. Daha açıp bakmadım kokusuna. Hatta belki vaktim olursa gösteremiyorum. Ee, şey yaparım. Boyarken çekebilir miyim? Bilmiyorum ki. Banyom çok ufak. Olmadı annemin banyosuna giderim çekim yapmayı. Diyeceğim o ki kendime yeni bir boya buldum. Deneyeceğim. Çıkmasını bekliyorum. Ee, saç boyaları hakkında ne olur biraz şey yapın. Ee, kendinize dikkat edin ya. Yani insanın kendi bedenini zehirlemesi çok e, acı bir şey. Bu bize bir emanet. Bu bir giysi. Burada bırakıp gideceğiz. Ama bedeniniz acıyınca ruhunuz da acıyor. Şimdi bakalım faturadan bir sürü şey aldığım için. Evet, benim faturam da yüz lira. Şöyle göstereyim. Benim faturam da yüz lira ama maalesef şimdi indirime girmiş. Olsun, bir dahaki sefere yirmi lira kar ederim. Ee, diğer aldığım ürünleri, bu çok uzun bir video olmasın diye şöyle vücut kremleri falan da aldım. Hatta bana bir tane de el temizleme jeli hediye yollamışlar. Teşekkür ederim. Ee, başka bir videoda anlatırım. Ama <clears throat> size diyeceğimi okuyayım. Eğer organik bir saç boyası arıyorsanız bilin ki yirmi gün sonra saçınızda kalmayacaktır. Ama bunun gibi e, free, yani birkaç kimyasaldan arındırılmış ve size en az zararlı, en az zararlı Ee, saç boyası istiyorsanız şu Kolora Zero'ya bir girip bakın. Bir sürü rengi var. Sürdüğünüzde hangisi ne kadar tutar tabloları falan da var. Ben de deneyeceğim. Sizinle paylaşırım. İşte bu kadar. Umarım faydası olmuştur. Görüşmek üzere.
İşte böyle uyuyakaldım.
Var var, bazıları çekiyor ama yani genelde orijinal mama istiyor. Yeter ki kendinize bu vakiti ayırın. Ve o soğuk kaşıkla drenaj yapın. Annem hadi git oyna.